Hepinize merhaba arkadaşlar. Overlord kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraber sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz ise arkadaşlar, bilgisayarın ön kulaklık jack girişlerini nasıl devre içi yaparız arkadaşlar. Bu işimize çok yarayacak çünkü kulaklığı arka tarafa taksak yetişmiyor arkadaşlar. Bandicam'den video falan çekerken de yani bize zorluk çıkartıyor. Bunu mecburen yapmalıyız zaten arkadaşlar. Aşağıdaki verdiğim linkten Realtek HD Audio aygıtını indirin arkadaşlar. Orada 32 bitte 64 seçenekleri var linkte. Oradan bilgisayarınıza göre uygununu indirin arkadaşlar. 32 bit 32 bit, 64 bit ise 64 bit indirin. Sonra onu kurun arkadaşlar. Buraya yazıyoruz. Realtek HD Audio yöneticisi diye çıktı arkadaşlar zaten burada. Buna tıklıyoruz. Böyle arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi. Buraya bakın, gördüğünüz gibi ön panelde devre dışı, yani ön jack girişleri, ama arka devre içi her zamanki olduğu gibi. Burada arkadaşlar konnektör ayarları var. Sarı kutu içinde böyle gördüğünüz gibi. Konnektör ayarlarına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tek bir tanesi tıklı. Ön panel jack saptamasını engelleyin. Buna da basıyoruz arkadaşlar. İkisi tekli olacak. Tamama dediğimiz an gördüğünüz gibi ön panel devre içi oldu artık arkadaşlar. Kulaklık falan takarsak da artık önden yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basitti yani. Oldu hemen. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.